Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, genellikle Lego setlerinin incelemesini yaptığım kanalımda e, bugün Lego'nun Ninjago Legacy yetmiş bir yedi yüz kırk bir kodlu City Gardens şehir bahçeleri setini inceleyeceğim. Ee, bu seti yapmam on iki saat civarı sürdü. on on iki saat. Parça parça yaptım tabi. Ee, çok güzel bir set, çok detaylı bir set. Ee, büyük bir set. Yani kolay sığmayacak bir set vitrinlere. Ve çabuk tozlanabilir. Özel bir raf yapmanız gerekiyor. Cam fanus tarzı. Ee, şöyle kutusu. En başta şöyle kutusunu göstereyim, ön yüzünü. Şurada minifigürleri gösteriyor. onuncu yılı özel olduğunu gösteriyor. Ee, iki bin on bir iki bin yirmi bir arasında yapılmış Ninjago'ların en büyük seti. City Gardens şehir bahçeleri. Ve bu Legacy'lerde de özellikle şu onuncu yıla özel altın ninjaları veriyor. Bunda da tabi Golden Wu vermiş. Usta Wu'nun Golden'ı. Ee, üst tarafta şöyle minifigürleri görüyorsunuz. on dokuz tane. Ee, yan tarafında uzunluğunu göstermiş, belirtmiş. Arka tarafında da şöyle anıt var. Onu birleştirmesini gösteriyor. Ve diğer iki tane daha var daha önce yapılmış. Onların birleştirildiğini gösteriyor. Birleştirebildiğini. Şöyle detaylar var arka tarafında. Şuradaki detayı da göstereyim. Ürünün arka tarafında çekilmiş fotoğrafı ayrılmış bir şekilde. Şöyle detaylarıyla. Ondan sonra üç tane, üçe bölmüşler yapım kılavuzunu. üç adet. Ortalama beş yüz elli sayfa civarı. Yanında poster vermişler. Ee, stickerları uygulamadım. Ee, set çok güzel bir set. Her şeyiyle mükemmel bir set. Ee, her şeyiyle mükemmel ama e, bu yapışkanların uygulamadım. E, baskı olabilirdi. Yani print olabilirdi aslında. E, stickerlar zamanla bir veya iki sene sonra bunlar parçalanıyor ve çıkmaya çalı-, çıkmaya başlıyor. O yüzden setin tek eksi tarafı bunlar. Uygulamadım. E, uygular mıyım da bilmiyorum. Gerçekten kararsızım. Ee, setin uzunluğu yetmiş üç santim. Derinliği otuz üç. Şöyle genişliği de kırk dört santim oluyor.
Ee, sette şöyle çevireyim biraz daha aydınlık olsun. Şu radyo kulesinden başlıyor, radyo istasyonu. Şu sarı taraf bildiğiniz komple müze. Üstte de bir ejderha var. Şurada e, Doğu'nun, Asya'nın ya da lila rengi ağacı var. Belki bilirsiniz. Onu yapmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok beğendim. Şurada şu çatı detayı efsane. Gerçekten çok güzel yapılmış. Büyük ihtimalle e, çay içme yeri olabilir orası. Şurada bir hırsız yapmışlar uçan motorlu. Bu da çok güzel detayı. Ninja'yı üste koydum. Peşinden koşuyor süsü, süsü vermek için. Sonra şurada bir karides detayı var. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok tatlı yapmışlar. Şu ağaçlandırma zaten var. Koca bir çınar ağacı mı dersiniz? Koca bir ağaç. Ee, şöyle yemek e, fast food tarzı var şu altta. Yemek yerleri var. İki tane, üç tane oda var. Özel bölmeli. Şurada yine yemekhane var. Tavayla beraber. Şu en altta yine iki tane yemek yeri var. Ağacın dibinde oturma yeri yapmışlar. Şu su detayları, göletin detayları gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Şöyle. Şurada e, kendini feda eden e, Zane var. Anıtını yapmışlar. Bu Ninjago evreninde. Yine bu çatı çok güzel yapılmış. Şu parça ayrılıyor arkadaşlar. Şu parça ayrılıyor. Şöyle. Bunu zaten en sonda yapıyoruz. Şöyle detaylar çok güzel. Şu çamurluklardan yine köprü yapmışlar. Detayları gerçekten muazzam. Çok hoşuma gitti. Şöyle. Ee, şurada bir kasa detayı var. Gizli. Şu balkonlar gerçekten çok güzel. Çok büyük bir set. Şurada su gideri yapmışlar. Şu detaylara bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Çok sağlam yapılmış. Buradan da yukarıdan başlayayım yine. Şöyle antenler, istasyon, radyo istasyonu. Şu çatı detayları gerçekten her birine ayrı ayrı işlemişler. Şurada bu merdiven aşağı iniyor. Bunu böyle yapmışlar.
Ee, şunun içinde de radyo istasyonunu kontrol eden bir yer var. Ofis tarzı. Ee, şu sarı kısım don, şurası dondurmacı. Şu kısım. Şurasında e, yemek yapıyorlar. Şu kısımda. Merdivenler, havalandırma detayları. Ee, şurada yine çay içme yeri yapmışlar şurayı. Şurada oyuncak odası olması lazım. Şu, şu taraf. Yine şurası fast food tarzı. Şu kısım gösterdiğim. Burada da savaş aletleri, kitaplar, e, tarihçi tarzı özel eşyalar. E, onlar mevcut. Şurada da gizli bir bölme var. Onu da biraz sonra göstereceğim. Şimdi şöyle koyalım. Arkadaşlar şimdi e, şu şunu şöyle çıkarttım. Şunun içinde radyo istasyonu kontrol eden bir e, oturma yeri var. Monitör var, koltuk var. Şu detaylar gerçekten çok hoşuma gitti. Antenler. Sonra onun altında yine şurada gizli bir ninja var. E, mavi ninja, J. Şu şöyle altı. Sonra şurada e, müzenin üstüne taraf konmuş. Şunda ejderhanın iskeleti olması lazım. Yüksek ihtimal. Şu bir parça zaten. Şöyle koyalım. Ee, burada bir atari salonu var. Eski tip. Şöyle oynayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok tatlı bir şey olmuş. Burada altın bir teleskop var. Yine balkon komple. Gerçekten çok hoşuma gitti. Televizyon var. Şurada askılık yeri var. Koltuk detayı var. Çok hoşuma gitti. Yine bir dediğim, demin dediğim gibi karides var burada. O detay. Şunda şurada bir parça var. Bura konuluyor. O sticker daha uygulamadım. Şunda çıkartılıyor. Yine modüler e, binalar olayını bunu da işlemişler. Bunda daha küçük, çok tatlı olmuş. Bunda da yine çatı detayları. Şu da böyle çıkıyor. Bununla beraber böyle.
Bunu da çok güzel yapmışlar. Şunu da şöyle bırakalım. Ee, geldik şu balkon kısmına. Burada bir e, resim panosu var. Tablosu. Resim yapılıyor. Şemsiye var. Televizyon yapmışlar oraya. Yatak yapılmış. Sonra burası müzenin girişi. Şu kapı. Ve burada bir turnike yapmışlar. Detaylar çok güzel. Şurada satın aldığınız yine kartpostal, kartvizitler tarzı bir detay var. Çok güzel. Şurada miniden bir şehir tarzı bir yapı yapmışlar. Ee, kameralar var. Işıklandırmalar var. Ejderha başları var. Sonra şurada bir ejderha, yine kamera, asa var. Şuradaki detaylar yine bir küçük bir anıtın şeyi, örneği tarzı bir şey. Ee, şu detaylar şöyle. Şu detay da çok güzel. Şu yengeç var burada. Şu balkon yapısı gerçekten çok hoşuma gidiyor. Merdivenlerle beraber. Şöyle. Şu parçayı çıkartayım arkadaşlar. Şu parçada şu parçada böyle bir tek bir parça. Şöyle tek bir modüler. Sonra şöyle yine bir koca bir zemin yapılmış. Gri zemini. Çok güzel sağlam parça. Şuradaki detaylar oyun konsollarından, gamepad'lerden yapmışlar çatı detayını. Yine şurada da bir detay var. Burada da baltalardan, satırlardan yapmışlar. Kasabın satırından. Yanlış değilsem. Merdiven detayı var. Burası dondurmacı. Şöyle gelmesi lazım. Şöyle içinde havalandırmasına kadar. Ee, burada da yemek yapılan e, bir yer var. Tava var. Oturma yeri yapmışlar. Çok güzel, çok detaylı. Şurada da bir mini figür var. Ee, yukarıya sabitlemişler. Panoya. O da çok gerçekten güzel ve detaylı. Elbisesinden, torsosundan.
Şöyle. Şu detaylar da gerçekten çok güzel. Ha. Sonra burada bu gri ve büyük bir taban var. Şu ağaç detayı çok güzel. Şu çıkartılıyor. Tek bir parça. Şöyle bırakalım. Şimdi bu taban parçasını çıkartacağım arkadaşlar. Şöyle. Ee, burada bu parça komple bir parça, tam taban yapmışlar. Bu stickerları uygulamadım. E, hoşuma gitmedi. Yani uygulamak da istemiyorum, bozmak istemiyorum. Stickerlara yazık olacak. Ee, şöyle yapmışlar parça. Şurada bir detay var tavandan. Şu oyuncak odasına denk geliyor. Şuraya geliyor. Şunu da şöyle bırakalım. Sonra şurayı zaten göstermiştim size. Yine çatı detayları çok güzel. Şöyle bir detay var. Şu detaylar var. Panjur yapmışlar. Çay içilen yer. Sonra şurada yine çatı detayı, pencereler, çiçekler. Şu pencere. Şurada bir sticker vardı. Yapışmadı, yapıştırmadım. Şurada yatak detayı, oyuncaklar var. Anladığım kadarıyla. Ee, gelelim zemine. Şurada çıkıyor. Şurada kitaplar var. Arkeoloji tarzı özel şeyler. Şurada Poseidon'un silahı var. Mızrağı. Üç başlı. Şurada bir şapka var bıyıklı. Bıyıkla beraber. Ee, şu detaylara gerçekten aşık oldum. Ejderha olsun, şu parçalar olsun. Minik altın parçaları. Şu şurada durduğu anda e, şu gizli bölme açılıyor. Bunun altından da şu parça düştü. Burada bir bıçaklar var. Yine bu kupa tarzı bir şey var orada. Altınlar var değerli. Şurada bir değerli bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Ninjago evreninde. Sonra burası da şurada şöyle çıkıyor arkadaşlar. Şu parçayı göstereyim. Şöyle. Küçük e, balkonumsu tarzı. Bu da fast food tarzı bir yer. Şöyle tabanın e, zeminin iç detayı. Şöyle görüyorsunuz.
Ee, böyle arkadaşlar. Yani parçalar böyle toplamda. Setin çıkan, içinden çıkan en, en değerli minifigür şu. onuncu yıla özel bir minifigür. Legacy'lerde olduğu gibi söylemiştim. Ee, beş bin altı yüz seksen altı parça setimiz. Ee, çok güzel bir set. Ee, sergileme konusunda çözümünüz varsa gerçekten almanız gereken bir set. Çok büyük bir set. Ya detaylara aşık oldum. Tek sıkıntısı tabii, e, tozlanma olacaktır. Onun dışında çok çok güzel bir set yani. Almanızı tavsiye ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, videolarımı, yorum atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.